Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir sayının tek sayı mı yoksa çift sayı mı olduğunu nasıl bulacağımızı öğreteceğim. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar ilk önce tek ve çift sözcüklerinden yola çıkarak bir mantık oluşturalım. Tek dediğimiz zaman mesela bir cümle kuralım bununla ilgili. Ben evde tek başımayım. Elimde tek bir kalem var derken bu yalnızlık ifade ediyormuş gibi, bir tane ifade ediyormuş gibi anlamına geliyor aslında. Çift derken ise benim bir çift ayakkabım var. O çift çok güzel görünüyor. O çift derken sanki böyle bir ikileme gibi, iki taneymiş gibi algılanmıyor mu? Evet, iki taneymiş gibi algılanıyor. Peki bunu sayılarda nasıl yapacağız? Örnek olarak 5 sayısını ele alalım. 5 sayısını 5 tane noktayla ifade edelim. Ben bu sayıyı, yani bu noktaları çiftlediğim zaman 2, 3, 4 ve 5. Bakın 1, 2 çift. En sonda bir tane noktam yalnız kaldı. O zaman bir tane noktam yalnız kaldıysa, tek kaldıysa o zaman ben 5'e tek sayı derim. Peki bunu büyük sayılarda nasıl yapacağız? Büyük sayılarda şu şekilde çocuklar. Bakın 96 sayısına 96 tane nokta koymamıza gerek yok. Burada birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında 6 var. O zaman ben 6 tane nokta koyacağım buraya. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ne yaptım ben? 6 tane noktayı çiftleyerek bu şekilde noktalarla ifade ettim. Sonuçta bir tane nokta yalnız kaldı mı? Kalmadı. Yalnız kalmadıysa, bütün noktalar çiftlendiyse o zaman 96 sayım benim çift sayıdır. Çocuklar son olarak sıfır rakamı, yani bir sayının birler basamağında sıfır var ise o sayı kesinlikle çift sayıdır. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 180, 220 gibi, bunun gibi birler basamağı sıfır olan bütün sayılar çift sayıdır.